Merhaba arkadaşlar. 12 Temmuz 2021 Pazartesi. Kalkan'da bir tane villaya yerleştik. Hira 3 adında. Gün burada akşama eriyor. Çok güzel bir doğa var burada. Dağların zirvesine tutunmuş bir villa. Şöyle göstereyim. Herhalde şu anda burada en son villa biziz. Bakın. Huzur arayanlar, kafa dinlemek isteyenler, şehrin gürültüsünden uzakta, kahvelerini yudumlamak isteyenler. Buralar siz doğa severler, sakinliği, huzur iklimini sevenler için. Bakın şu gördüğünüz 2-3 tane ada var şurada arkadaşlar. Şurada düzlüklerde hep seracılık yapılıyor. Köy buralar. Bu bölge dağlık. Çok güzel manzaralar, kareler yakalayabilirsiniz. Fotoğrafçılar için çok güzel. Yalnız biraz ulaşım, villaya ulaşım biraz sıkıntılı. Çok yüksek olduğu için, dağlara, zirvelere çıktığınız için yollar biraz dar. Ama her şey villa, doğa, temiz hava, masmavi gökyüzü, deniz, uzakta deniz manzarası. Bütün yorgunluğu alıyor arkadaşlar. Şöyle biraz da dışarıdan size görüntüler. Taş mimarisinde villa. Özellikle seçtim. Hoşuma çok gitti. Şurada ön tarafta şöyle küçük bir villa var. Küçük bebekler için.
Şurada villa, villanın havuzu. Gerçekten çok yeterli yani burası. Şavkla oturun. Buralarda çok kırlangıç var. Kırlangıç seslerini duyabiliyorsunuz. Doğanın içinde olduğu için gün içerisinde değil de akşam serinliği düştüğünde arılar da geliyor. Bu şekilde. Şurada deniz manzarası uzakta görüyorsunuz. Dağların zirvesi ve zirvelerin içerisinde insana huzur veren zirveleri tutunmuş bir villada günün keyfini çıkarıyorum. Sizlere bugünlük bu kadar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.